Hoş geldiniz sevgili dinleyiciler. Bugün sizleri Londra'nın karanlık ve sisli sokaklarına götürüyoruz. Dünyanın en ünlü dedektifi Sherlock Holmes ve onun sadık dostu Doktor Watson'ın karmaşık bir cinayet davasında yaşadığı maceraları konuşacağız. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Esrarengiz Çağrı. Sherlock Holmes ve Doktor Watson evlerinde sakin bir akşam geçiriyordu. Şöminenin önünde sıcacık bir ortamda dinleniyorlardı. Derken aniden telefon çaldı. Telefonun ucundaki ses Lady Mary Malcolm'a aitti. Genç kadın korku dolu bir sesle konuşuyordu. "Lütfen hemen gelin, Mary Holmes. Büyük bir tehlike altındayım." Ancak bu konuşma kısa sürdü. Telefon hattında bir boğulma sesi duyuldu, ardından konuşma kesildi. Holmes hiç vakit kaybetmeden harekete geçti. Sisli Londra sokakları. Londra'nın sokakları o gece yoğun bir sisle kaplıydı. Görüş mesafesi neredeyse sıfırdı. Ancak bu Holmes'u durduramazdı. Adeta sisin içinde süzülen bir gölge gibi ilerledi. Nihayet Lady Mary'nin evine vardılar. Kapı açıktı. Holmes içeri girdiğinde korkunç bir manzarayla karşılaştı. Lady Mary, bir şezlong üzerinde cansız yatıyordu. İlk bulgular, genç kadının boğularak öldürüldüğünü gösteriyordu. Ancak ortada çalınmış bir eşya yoktu. Cinayetin nedeni hala bir sırdı. Cinayetin ilk ipuçları. Holmes, Lady Mary'nin ölümünden hemen önce biriyle buluşmak için yemek hazırlattığını öğrendi. Yemek masasındaki ipuçları, bu misafirin bir erkek olduğunu gösteriyordu. Ancak kimdi bu gizemli misafir? Holmes, olayın bir soygun olmadığından emindi. Bu cinayet daha derin bir amaca hizmet ediyordu. Gizemli geçmiş ve şüpheliler. Holmes'un araştırmaları, Lady Mary'nin eşinden gizlice beş bin sterlin çektiğini ortaya çıkardı. Bu para, Lady Mary'nin sırrını saklayan birine gitmiş olabilirdi. Şüpheler, Lady Mary'nin eski dostları Helen Braven, Lovell ve Elvira üzerinde yoğunlaştı. Bu kişiler geçmişlerinde karanlık olaylara karışmışlardı. Uşağın ölümü. Olaylar daha karmaşık bir hale geldi. Evdeki sadık uşak Pierre, mahzende bıçaklanarak öldürülmüştü. Holmes, Pierre'in cinayetin sırlarını bildiği için hedef alındığını düşündü. Mahzende yapılan incelemeler, Lady Mary'nin evine gelen misafirin kimliği hakkında yeni ipuçları sundu.
Globe Oteli ve Baron Balir. Holmes, şüphelilerden Lovell'i takip etti ve onun Globe Oteli'nde Baron Balir adında bir adamla görüştüğünü keşfetti. Baron'un adı, Lady Mary'nin cinayet gecesinde evde bulunduğunu gösteriyordu. Ancak Baron, yalnız değildi. Lovell ve Elvira da onun suç ortaklarıydı. Bu kişiler arasında gizemli bir bağ vardı. Çetenin sırları ortaya çıkıyor. Holmes, Baron Balir ve suç ortaklarının Lady Mary'den para sızdırmaya çalıştıklarını öğrendi. Ancak işler planlandığı gibi gitmemişti. Lady Mary direndiği için öldürülmüştü. Ayrıca, Lovell ve Elvira'nın Baron'un bu cinayeti örtbas etmesine yardım ettiği anlaşıldı. Baron Balir'in yakalamışı. Holmes, topladığı ipuçlarıyla Baron Balir'i köşeye sıkıştırdı. Baron, cinayetleri itiraf etti. Lady Mary'yi hem para için hem de kendisine şantaj yapabileceği korkusuyla öldürmüştü. Ancak Holmes'un zekası sayesinde tüm suçlular yakalandı. Adaletin zaferi. Baron Balir ve suç ortakları adalete teslim edildi. Holmes, bir kez daha zekasını ve sezgilerini kullanarak karmaşık bir davayı çözüme ulaştırmıştı. Watson ise Holmes'un bu başarısını hayranlıkla izledi. Londra, bir süreliğine de olsa rahat bir nefes aldı. Bugün sizlerle Sherlock Holmes ve Doktor Watson'un karmaşık bir cinayet davasını çözme hikayesini paylaştık. Londra'nın sisli sokaklarında geçen bu macera, Holmes'un zekası ve Watson'un sadakati sayesinde aydınlatıldı. Bir sonraki bölümümüzde başka bir gizemi çözmek için buluşacağız. Hoşça kalın ve adaletin her zaman kazanmasını dileyin.